Merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan Geçgin. Batuhan Geçgin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Merkez Baskını'nda CHO GATH oynuyoruz. Ve her kill aldığımızda Kurtlar Vadisi serisine devam ediyoruz şu anda. Onun için Memati baştan buradayım. Elma yiyorum. Repliğini kullanacağız. Daha önce hatırlarsanız Palavrus yapmıştık. Curly'sini yapmıştık. Şimdi de Memati CHO GATH yapıyoruz. Bakalım nasıl bir oyun çıkacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Buradayım. Elma yiyorum. Kostüm çok güzel değil mi ya? Göl canavarı, döl canavarı, göl. Bu videoda mümkün olduğunca küfür etmemeye çalışacağım. Selen arkadaşımın isteği üzerine. Çocuklar da izliyor. Bu biraz daha küfür dedi. Ben de emin olur dedim. Senin fikirlerin benim için önemli dedim. Ve bu videoda az küfür edeceğim. Çünkü çocuklar da izliyor. Gerçi benim pek umurumda olmaz ama kalp kırmak istemiyoruz. Bir şey rica edildi. Yapacağız. Bizim için emirdir tabii ki. Ama takım. Ama yani takım. Turbo kimyasalı çıkartırım baba. Aradan çıkartırım. Turbo kimyasal Joget'e gider. Aa, orada tam benlik bir adam var. Hepsi benlik orada. Bir Q bir ulti. Q bir ulti. W. Buradayım. Elma yiyorum.
Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Elma yiyorum.
Evet, ilk killimizi aldık ve ilk repliğimiz olan lafı da soktuk hani. Ya buradayım ama elmayı yiyemiyorum. Direkt kule, tokat, barikat.
Hop. Buradayım. Elma yiyorum.
Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Elma yiyorum.
Ultimizi hiç boşa atmıyoruz. Birazdan çünkü burada olacağız ve elmayı yiyeceğiz. Hadi gençler. Hadi Garen. Hadi LeBlanc. Garen. Hadi. Aldı. Bizimkiler aldı. Kes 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 kes. Lux da kes lan. Bravo team. Bravo. Bravo. Sıra bizde. Buradayız. Elma yiyoruz. Ne tek. Buradayım. Elma yiyorum.
Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Elma yiyorum.
Başını salarım. Evet, kaç tane küfür yedi? Kendi ananı demiş. Kata. Buradayım. Elma yiyorum. Takımda ben varım. Tabii ki galip çıkacağız. Hangisini çıksam şu an? Babacığım 2K canla geliyorum. Haberiniz olsun yani. Elma yemeye geliyorum. Hop bir elma daha. Buradayım. Elma yiyorum.
Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Elma yiyorum.
Hop elma.
Gelin gelin. Hop, dur bir yağ yazalım. Buradayım. Elma yiyorum. FF verdiler ve oyunu bitirdiler. Çok güzel bir CHO GATH oyunu oldu arkadaşlar. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen atın, beğenmediyseniz beğenmediğinizi açık açık dile getirin. Ki etkileşim olsun, daha güzel, daha kaliteli, daha eğlenceli içerikler çıkarabilirsin diyorsanız fikirler verin. Sizin fikirlerinize göre de oyun oynarız. Ama gerçekten güzel bir oyun oldu. İnşallah eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi geceler.